Arkadaşlar, Allah rızası için bir para. Bir elmas gönderin ya. Şaka lan şaka. Gülleyin.
Certified pirate.
So little time.
Tamam, fazla uzatmadan karakterimizi seçelim. Düşünüyorum ben.
Wait a man week, darling.
Yok.
Check out my guns.
Yükseltebiliyoruz. El Primo ve bu karakter Jar'mış bunda da. El Primo ve bu karakter yeni çıktı. Hemen yükseltelim. Ben ilk önce bu karakterle bayağı bir iyi oynadım. Ondan bununla oynayacağım. Ve gireceğim şey de bu. Allah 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 Allah. Puh. El Primo gibi. Ah. Vita, neredesin El Primo? Ananı. Lan sıksana. Lan sıkın. Ah. İki karakteri ben öldürdüm. Allah Allah Allah. Allah. Biz kazandık. Ben diyorum bu karakterle çok iyi oynuyorum. Yani. Yani. Yine oynadım. İyi oynadım çünkü bu karakterle. Kimse de bu karakter yoktur ki. Şaka lan.
My friend.
Bu ayarları da nasıl büyüttüğümü göstereceğim. Yani size bittiği gibi göstereceğim. Amanlar, korkak tavuk, korkak tavuk, korkak tavuk bunlar. Vay, korkak tavuk, korkak tavuk, korkak tavuk, kor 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 korkak tavuk. Aman. Geology works. Birisi buradan mı çıkacak, buradan mı çıkacak, Çık çık. Ah, gizleniyorlar. Başlangıcı nasıl oldu acaba <laughs> merak ettim. Durdurdum falan ya videoyu. Evet. Oldu. Yine bir Jesse. Jesse ile biz oynuyoruz. Jesse ile biz oynuyoruz. Birisi gelmedi yani bize.
Rocks the nation.
Canım bir kaldı, öyle öldürdüm ya. La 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 la. Ben dönük kaldım ya. Ben yıldız oyuncuyum. Yeah. Nice. Baya bir oynayacağım böyle. Böyle.
Carl is my name.
Bir tek bende kaldı. Ananı. Yo, diğer takımdan bir kişi kaldı. Ben kırmızı tarafa bakıyorum.
Where will I put my friend?
Bu Allah sizin belasını. Öldürürsün. Öldürürsün.
Ya var hiç seslenme. Alem var.
Orada.
Ya Nuray yaparsın gülüm, Allah Allah bir şey demeyeceğim.
Oynuyor, diğeri istemeyecek. Bak dedim istemeyecek dedim. Dedim istemeyecek dedim.
The rocks speak to me.
Dedim. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Neredesin lan korkak? Korkak. Korkak Rozo. Razo. <laughs> Rozo. Gel lan korkak tavuk. Korkak. Gel. Benim karakterim mal olduğu için.
Time for trouble.
Jump Patrol. Geology mi? Senin El Primo gibi var ya. Ah lan.
Öldürün lan Nita'yı. Bu piçi de öldürmek kolay değil mi? Yine Arda aldı. Arda oyuncu. Ben de kesin. <laughs> Yıldız oyuncu oldum. İstiyorum, istemeyecek. İstemeyecek diğer kalan. İstemeyecek. Aha da dedim istemeyecek dedim. Dedim ben istemeyecek. Bizim takıma bakın, yeni gelen karakter. Yeni gelen bir karakter var, Yunus mu ne? Adını bilmiyorum Yunus. Yunus ama adını bilmiyorum. El Primo! Sıkıştım sıkıştım araya sıkıştım. Oh. Öldük.
Eureka!
Ha, istemiyor diğer. Ben bir kez daha. Oh! Yeni gelen karakter.
The nation.
Abi biz kazandık. Kazandık biz. Kazandık. <laughs> Güzelciğim. Anan anan anan. Bakalım kim yıldız oyuncu? Selin. Selin. Yani Selin adam benim. Aha istiyorum. Yunus da ister. Yunus istemedi. Ama Yunus çok güçlü. Ne kaldı? Ya diğer takımım da çok güçlü. Sıçtık belayı. Ama yanımızda yine Yunus var. Onlarınkisinde de Yunus var. Bizde de Yunus var. Ben de can doldurayım orada. Ah! Ne? Öldüm. Hadi lan. Hadi lan. Ölme lan. Ne biçim bir oynuyorsun be. Hadi hadi kimseye vurma. Kimseye vurma. Vurma vurma vurma. Hiçbir şey yapma yapma. Biz kazanacağız, biz kazanacağız. Hiçbir şey yapma. Evet. Ya onlar kazandı. Aga neden?
Benim ölmemem lazım. Bir dakika, benim ölmemem lazım. Dur lan. Ölmeyelim de diğer kupalarım gitmesin. Du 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 du. Öldü ya. Gıcık. Gıcık. Onun yüzünden bir kupa kaybediyoruz. Ama kupalar coşuyor. Bakın çok az kaldı. Boğaya çok az kaldı. Alalım. Orta parmağımla basıyorum. Puh. İki geldi ağzıma sıçtı. Bana nedense hep 2 2 2 2. Tamam 2. Bir karakteri alacağım ha. Bu karakteri alana kadar. Hangi karakter seçsek? Hah, şu seç. İyi bar bar bar. İyi bar bar bar. İyi bar bar bar.
I've got a short fuse.
Edgar Shot Cruz. Bu gelecek bana. Boom. Sıçtık belayı. Kesinlikle bo işi olacak. Şu bo adında şey var ya. Arkadaşlar öldüm ama yani Primo yani oyna bak size diyecek dedim. Oynadı.
I've got a short fuse.
Edgar Shot Cruz. Birazcık sessiz konuşmam lazım artık. <laughs> Boğazım çok kötü acıyor. El Primo kaldı sandım. Oğlum. Ya diğer kaldı sandım. Bir atan bombayı. Bomba. Bombayı atacaktım ya. El Primo kaldı bir tek. Ölmüş. Şurada El Primo gibi var ya. Ya iki kupa mı? <laughs> İki kupa ne?
Kupalarım kaldı.
Time to move to the boombox groove.
Ama şuna gelen şeylerden kalmadı yani. Görev yapayım.
Give me a beat.
Şuna gelen şeyler dolsun. Buna gelen şeyler dolsun. Geliyorum. Buna gelen şeyler dolsun. Geliyorum. Arkadaşlar herhalde yarın çekmek zorundayım videoyu ve saat 7'de çekeceğim maalesef. Babam işe gidiyor. Bu arada yanlışlıkla. Evet, başlayalım. Bye bye.